Şeyh Yunus Emre'nin nerede doğduğu benim için çok önemli değil. Nerede öldüğü, mezarın nerede olduğu çok önemli. Demiş ki gezdik Rumi kışladık, çok hayırlı şer işledik. Ona yoldu son durak, göçtük elhamdülillah. Halktan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Böyle bir beyti var. Ve bununla ilgili olarak da Şeyh Yunus Emre Türbesi'nin Ünye'de olduğu ile ilgili bizim de beklentilerimiz var. Bunu turizm alanında da kullanmak için bir takım girişimlerimiz olması gerekirken bugün ben bir siyasi parti ilçe başkanıyım. Ünye'de bir çevre başkanıyım. Ben Ünye'de bir insan hakları başkanıyım. Maalesef ki maalesef çok üzücü ki ve biz size de sormak lazım. Siz bir medyacısınız. Ünye'de bu Yunus Emre'nin 3 günlük programı ile ilgili işin açıkçası ben çok potansiyel bir görsel bir davet görmedim. Bana gelmedi. Eğer burada parti ayrımı yapılıyorsa bu bir kere etik değil. Etik ve ahlaki değil. Ben yeterli bulmuyorum. Bu ne olması lazımdı biliyor musunuz? Yunus Emre'nin gününü hele de Sayın Cumhurbaşkanı'nın Yunus Emre yılı ilan ettiği 2021 yılında bu işe tam sahip çıkmanın fırsatını elimize geçirmişken öyle şeyler yapardık ki meydanlarda eğlencesini yapardık, anonslar yapardık, çevre ilçelerden insanlar davet ederdik, Türkiye'den insanlar davet ederdik. Bir nevi fuar gibi bir alan organizasyonu gerçekleştirirdik. Ben duymadım. Ve bugün Ünye halkına çıkıp soralım. Ünye halkının birçoğu Yunus Emre günüyle ilgili davet almadığı için de bu konuyla ilgili çok ciddi reklam, tanıtım yapılmadığı inancında olduğum için böyle bir şey görmedik. Onun için bazı olayları kişiselleştirmemek lazım. Bazı olayları siyaselleştirmemek lazım. Sadece bizim mahallenin çocuğu gelsin burada top oynasın misali olmaması lazım. Ben burada Sayın Numan Kurtulmuş'u görmek isterdim. Ben burada Sayın Yavuz Selim Kıran'ı, ben burada milletvekillerimizi, Ordu'nun 7 milletvekilini, altısını görmek isterdim. Belediye başkanlarımızı görmek isterdim. Ama sadece burada AK Partili olduğu için bir soru işareti, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın davet edilmesi, ben burada bir Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanını, il başkanını görmek isterdim. Ordu İl Başkanı'nı görmek isterdim. Bir Deva Partisi Ordu İl Başkanı'nı, İYİ Parti İl Başkanı'nı görmek isterdim. Nedense sadece belli protokol davet ediliyor. Sadece belli insanlara, yani bak biz yaptık, bu olmuyor. Ben Yunus Emre programının çok sinerjik, yeterli ve tanıtım potansiyelinin yüksek olduğu kanaatinde değilim. Ben bunun İstanbul günleri yapıldı. Geçenlerde İstanbul'da Ordu günleri yapıldı. Ordu günlerinde bile özellikle orada bu haftaya matuf, çünkü bir arada bir hafta mesafe süre vardı, birkaç gün süre vardı. Onu İstanbul'da öyle bir tanıtırdım ki haftaya Ordu'da işte Yunus Emre haftamız var, sizlere davet ediyoruz diye etkinlik beklerdik. Ama dediğim gibi akıllarda soru işareti.
Bu etkinliği yapan, itham etmiyorum, suçlamıyorum da ama buranın yönetim kurulu acaba muhalefeti çağırmakla hata yapar da devlete karşı veya pardon özür dilerim hükümete karşı bir suç işlermişim o korkusuyla, olgusuyla hareket edip onun için mi davet etmiyor? Onu da anlamış değilim. Biz mesela Ünye'de Cumhuriyet Meydanı'nda bir kitap fuarı açtık. Kitap etkinliği yaptık. Ünye Deva Partisi İlçe Başkanı olarak. Getir, ister getir, ister götür diye bir kitap kampanyası başladık. Bu kampanyamızda Ünye'deki bütün siyasi partileri davet ettik. Burada olay bir parti olayı değil, bu bizim bir aktivasyonumuz, bir faaliyetimiz diye söyledik. Herkesi davet ettik. Sağ olsun Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den arkadaşlarımız kitaplar getirdiler, programımıza katıldılar. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle olmalı. Sayın Hüseyin Tavlı bize destek sağladı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle olmalı. Ama böyle önemli bir ulusal kimlik taşıyan etkinliğin bu kadar basit ve pasif olmaması lazım kanaatindeyim. Bu şans her zaman elimize geçmez. Bence elimize geçen şansları iyi değerlendirmediğimiz kanaatindeyim. İyi düşünmeleri lazım, iyi hareket etmeleri lazım. Politik değil, toplumsal davranmaları gerektiği inancındayım.